Amazon'da karlı ürün bulma stratejileri nelerdir?
Evet, bununla ilgili uzunca aslında sohbet edebiliriz ama özetle öncelikle niş bir pazar bulmanız gerekiyor. Yani çok büyük rekabetin olmadığı bir pazar, olmadığı bir sektör. Ürünleri bence Türkiye'den ürün bulup, buradan bir tedarikçi bulup Amazon'a göndermek avantajlı. Bunu da mutlaka deneyin. Yani genelde Çin'den de ürün bulunabiliyor. Tamam, bunda da sorun yok ama bizim ülkemizde de gerçekten şu anda güçlü olduğumuz sektörler var. Çok ucuza bulabileceğimiz ürünler var. Önce Amazon'da niş bir pazar buluyoruz. O ürünün muadili, benzeri. Burada tabii kendi markamızı yaratmak için ben o anlamda söylüyorum. Arbitraj ürünleri de var ülkemizde gerçekten. Marka Amerika'da da İngiltere'de satıştaysa Amazon'da mutlaka onu bizim ülkemizden de bulabilirsiniz. Toptan olarak bulabilirsiniz, gönderebilirsiniz. Kendi markanızı yaratacaksanız, kendi ürününüzü gönderecekseniz buradaki toptancıları bir araştırın, mutlaka araştırın. Ve benzer ürünler İngiltere'de, Amerika'da, Avrupa'da nerede satacaksınız? Burada ne kadara satılıyor? Tabii iyi bir maliyet analizi de yapmanız gerekiyor burada.